Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü mesele. Gençlik rehberinde izahı bulunan ibretli bir hadisenin hülasası şudur. Bir zaman Eskişehir hapishanesinin penceresinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda oturmuştum. Karşısındaki lisenin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ediyorlardı. Bir de manevi bir sinema ile 50 sene sonraki vaziyetleri bana göründü ve gördüm ki o 50-60 kızlardan ve talebelerden 40-50'si kabirde toprak oluyorlar, azap çekiyorlar. Ve 10 tanesi 70-80 yaşında çirkinleşmiş, gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Kat'i müşahede ettim, onların o acınacak hallerine ağladım. Hapishanedeki bir kısım arkadaşlar ağladığımı işittiler, geldiler, sordular. Ben dedim, şimdi beni kendi halime bırakınız, gidiniz. Evet, gördüğüm hakikattır, hayal değil. Nasıl ki bu yaz ve güzün ahiri kıştır, öyle de gençlik yazı ve ihtiyarlık güzünün arkası kabir ve berzah kışıdır. Geçmiş zamanın 50 sene evvelki hadisatı sinema ile hali hazırda gösterildiği gibi, gelecek zamanın 50 sene sonraki istikbal hadisatını gösteren bir sinema bulunsa, ehli dalalet ve sefahatin 50-60 sene sonraki vaziyetleri onlara gösterilse idi, şimdiki güldüklerine ve gayrimeşru keyiflerine nefretler ve teellümlerle ağlayacaklardı. Ben o Eskişehir hapishanesindeki müşahede ile meşgul iken, sefahat ve dalaleti tervic eden bir şahsı manevi, insi bir şeytan gibi karşıma dikildi ve dedi: Biz hayatın her bir çeşit lezzetini ve keyiflerini tatmak ve tattırmak istiyoruz. Bize karışma. Ben de cevaben dedim, madem lezzet ve zevk için ölümü hatıra getirmeyip dalalet ve sefahate atılıyorsun, katiyen bil ki senin dalaletin hükmüyle bütün geçmiş zamanı mazi ölmüş ve madumdur ve içinde cenazeleri çürümüş bir vahşetli mezaristandır. İnsaniyet alakadarlığıyla ve dalalet yoluyla senin başına ve varsa ve ölmemiş ise kalbine, o hadsiz firaklardan ve o nihayetsiz dostlarının ebedi ölümlerinden gelen elemler, senin şimdiki sarhoşça pek kısa bir zamandaki cüzi lezzetini imha ettiği gibi, gelecek istikbal zamanı dahi itikatsızlığın cihetiyle yine madum ve karanlıklı ve ölü ve dehşetli bir vahşetgahtır ve oradan gelen ve başını vücuda çıkaran ve zamanı hazıra uğrayan biçarelerin başları, ecel celladının satırıyla kesilip hiçliğe atıldığından, mütemadiyen akıl alakadarlığıyla senin imansız başına hadsiz elim endişeler yağdırıyor. Senin sefihane cüzi lezzetini zir-ü zeber eder, eğer dalaleti ve sefahati bırakıp imanı tahkiki ve istikamet dairesine girsen, iman nuruyla göreceksin ki, o geçmiş zamanı madum ve her şeyi çürüten bir mezaristan değil, belki mevcut ve istikbale inkılap eden nurani bir alem ve baki ruhların istikbaldeki saadet saraylarına girmelerine bir intizar salonu görünmesi haysiyetiyle değil, elem, belki imanın kuvvetine göre cennetin bir nevi manevi lezzetini dünyada dahi tattırdığı gibi, gelecek istikbal zamanı değil vahşetgah ve karanlık, belki iman gözüyle görünür ki, saadet-i ebediye saraylarında hadsiz rahmeti ve keremi bulunan ve her bahar ve yazı birer sofra yapan ve nimetlerle dolduran bir Rahman-ı Rahim-i Zülcelali vel İkram'ın ziyafetleri kurulmuş ve ihsanlarının sergileri açılmış, oraya sevkiyat var diye iman sinemasıyla müşahede ettiğinden derecesine göre baki alemin bir nevi lezzetini hissedebilir. Demek hakiki ve elemsiz lezzet yalnız imanda ve iman ile olabilir. İmanın bu dünyada dahi verdiği binler faide ve neticelerinden yalnız bir tek faide ve lezzetini bu mezkür bahsimiz münasebetiyle gençlik rehberinde bir haşiye olarak yazılan bir temsil ile beyan edeceğiz şöyle ki. Mesela senin gayet sevdiğin bir tek evladın sekeratta ölmek üzereyken ve meyusane elim ebedi firakını düşünürken birden Hazreti Hızır ve Hekimi Lokman gibi bir doktor geldi, tiryak gibi bir macun içirdi, o sevimli ve güzel evladın gözünü açtı, ölümden kurtuldu. Ne kadar sevinç ve ferah veriyor anlarsın. İşte o çocuk gibi sevdiğin ve ciddi alakadar olduğun milyonlar sence mahbub insanlar o mazi mezaristanında senin nazarında çürüyüp mahvolmak üzereyken birden hakikati iman, Hekimi Lokman gibi o büyük idamhane tevehhüm edilen mezaristana kalp penceresinden bir ışık verdi. Onunla baştan başa bütün ölüler dirildiler ve biz ölmemişiz ve ölmeyeceğiz. Yine sizinle görüşeceğiz lisan hal ile dediklerinden aldığın hassiz sevinçler ve ferahları iman bu dünyada dahi vermesiyle ispat eder ki, iman hakikati öyle bir çekirdektir ki, eğer tecessüm etse, cisimleşse bir cenneti hususiye ondan çıkar, o çekirdeğin şeceri tubası olur dedim. O muannit döndü dedi, hiç olmazsa hayvan gibi hayatımızı keyif ve lezzetle geçirmek için sefahat ve eğlencelerle bu ince şeyleri düşünmeyerek yaşayacağız. Cevaben dedim, hayvan gibi olamazsın çünkü hayvanın mazi ve geleceği yoktur. Geçmişi ve geleceği yoktur. Ne geçmişten elemler ve teessüfler alır ve ne de gelecekten endişeler ve korkular gelir. Lezzetini tam alır, rahatla yaşar, yatar, Halikine şükreder, hatta kesilmek için Yatırılan bir hayvan bir şey hissetmez. Yalnız bıçak kestiği vakitte hissetmek ister fakat o his dahi gider. O elemden de kurtulur. Demek en büyük bir rahmet, bir şefkat-i ilahiye gaybı bildirmemektedir ve başa gelen şeyleri setretmektedir. Hususan masum hayvanlar hakkında daha mükemmeldir. Fakat ey insan, senin mazi ve müstakbelin akıl cihetiyle bir derece gaybilikten çıkmasıyla setri gaybtan hayvana gelen istirahattan tamamen mahrumsun, geçmişten çıkan teessüfler, elim firaklar ve gelecekten gelen korkular ve endişeler senin cüzi lezzetini hiçe indirir, lezzet cihetinde 100 derece hayvandan aşağı düşürür. Madem hakikat budur, ya aklını çıkar at, hayvan ol kurtul veya aklını imanla başına al, Kur'an'ı dinle. 100 derece hayvandan ziyade bu fani dünyada dahi safi lezzetleri kazan diyerek onu ilzam ettim. Yine o mütemerrid şahıs döndü dedi. Hiç olmazsa ecnebi dinsizleri gibi yaşarız. Cevaben dedim, ecnebi dinsizleri gibi de olamazsın. Çünkü onlar bir peygamberi inkar etse diğerlerine inanabilirler. Peygamberleri bilmese de Allah'a inanabilir. Bunu da bilmezse kemalata medar bazı seciyeleri bulunabilir. Fakat bir Müslüman en ahir ve en büyük ve dini ve daveti umumi olan ahir zaman peygamberi aleyhissalatü vesselam'ı inkar etse ve zincirinden çıksa daha hiçbir peygamberi hatta Allah'ı kabul etmez. Çünkü bütün peygamberleri ve Allah'ı ve kemalatı onunla bilmiş, onlar onsuz kalbinde kalmaz. Bunun içindir ki eskiden beri her dinden İslamiyet'e giriyorlar ve hiçbir Müslüman hakiki Yahudi veya Mecusi veya Nasrani olmaz, belki dinsiz olur, seciyeleri bozulur. Vatana, millete muzır bir halete girer, ispat ettim. O muannit ve mütemerrit şahsın daha tutunacak bir yeri kalmadı, kayboldu, cehenneme gitti. Ey bu medrese-i Yusufiye'de benim ders arkadaşlarım! Madem hakikat budur ve bu hakikati Risale-i Nur o derece katı ve güneş gibi ispat etmiş ki 20 senedir mütemerritlerin inatlarını kırıp imana getiriyor. Biz dahi hem dünyamıza, hem istikbalimize, hem ahiretimize, hem vatanımıza, hem milletimize tam menfaatli ve kolay ve selametli olan iman ve istikamet yolunu takip edip, boş vaktimizi sıkıntılı hülyalar yerinde Kur'an'dan bildiğimiz sureleri okumak ve manalarını bildiren arkadaşlardan öğrenmek ve kazaya kalmış farz namazlarımızı kaza etmek ve birbirinin güzel huylarından istifade edip bu Hapishaneyi güzel seciyeli fidanlar yetiştiren bir mübarek bahçeye çevirmek gibi amal-i saliha ile, salih ameller ile hapishane müdür ve alakadarları, cani ve katillerin başlarında zebani gibi azap memurları değil, belki Medrese-i Yusufiye'de cennete adam yetiştirmek ve onların terbiyesine nezaret etmek vazifesiyle memur birer müstakim üstad ve birer şefkatli rehber olmalarına çalışmalıyız. Dördüncü mesele. Yine gençlik rehberinde izahı var. Bir zaman bana hizmet eden kardeşlerim tarafından sual edildi ki, küre arzı hercümerce getiren ve İslam mukadderatı ile alakadar olan bu dehşetli harbi ummiden 50 gündür, şimdi 7 seneden geçti aynı hal. Hiç sormuyorsun ve merak etmiyorsun. Halbuki bir kısım mütedeyyin ve alim insanlar cemaati ve camiyi bırakıp radyo dinlemeye koşuyorlar. Acaba bundan daha büyük bir hadise mi var veya onunla meşgul olmanın zararı mı var dediler. Cevaben dedim ki, ömür sermayesi pek azdır, lüzumlu işler pek çoktur. Birbiri içinde mütedahil daireler gibi her insanın kalp ve mide dairesinden ve ceset ve hane dairesinden, mahalle ve şehir dairesinden ve vatan ve memleket dairesinden ve küre-i arz ve nevi beşer dairesinden tut, ta zihayat ve dünya dairesine kadar birbiri içinde daireler var. Her bir dairede her bir insanın bir nevi vazifesi bulunabilir. Fakat en küçük dairede en büyük ve ehemmiyetli ve daimi vazife var ve en büyük dairede en küçük ve muvakkat ara sıra vazife bulunabilir. Bu kıyas ile küçüklük ve büyüklük maküse mütenasip vazifeler bulunabilir. Fakat büyük dairenin cazibedarlığı cihetiyle küçük dairedeki lüzumlu ve önemli hizmeti bıraktırıp lüzumsuz malayani ve afaki işlerle meşgul eder, sermaye hayatını boş yerde imha eder, o kıymetdar ömrünü kıymetsiz şeylerde öldürür ve bazen bu harp boğuşmalarını merak ile takip eden bir tarafa kalben taraftar olur, onun zulümlerini hoş görür, zulmüne ortak olur. Birinci noktaya cevap ise, evet bu cihan harbinden daha büyük bir hadise ve bu zemin yüzündeki hakimiyeti amme davasından daha ehemmiyetli bir dava herkesin ve bilhassa Müslümanların başına öyle bir hadise ve öyle bir dava açılmış ki her adam eğer Alman ve İngiliz kadar kuvveti ve serveti olsa ve aklı da varsa o tek davayı kazanmak için bila tereddüt sarf edecek. İşte o dava ise 100.000 meşahir insaniyenin ve hadsiz nevi beşerin yıldızları ve mürşitlerinin müttefikan kainat sahibinin ve mutasarrıfının binler vadu ahdlerine istinaden haber verdikleri ve bir kısmı gözleriyle gördükleri şu ki, herkesin iman mukabilinde bu zemin yüzü kadar bağlar ve kasırlar ile müzeyyen ve baki ve daimi bir tarla ve mülkü kazanmak veya kaybetmek davası başına açılmış, eğer iman vesikasını sağlam elde etmezse kaybedecek ve bu asırda maddiyunluk taunuyla çoklar o davasını kaybediyor. Hatta bir ehli keşif ve tahkik bir yerde 40 vefiyattan yalnız birkaç tanesi kazandığını sekeratta müşahede etmiş, ötekiler kaybetmişler. Acaba bu kaybettiği davanın yerini bütün dünya saltanatı o adama verilse doldurabilir mi? İşte o davayı kazandıracak olan hizmetleri ve %90'ına o davayı kaybettirmeyen harika bir dava vekilini o işte çalıştıran vazifeleri bırakıp ebedi dünyada kalacak gibi afaki malayaniyat ile iştigal etmek tam bir akılsızlık bildiğimizden biz Risale-i Nur şakirtleri her birimizin 100 derece aklımız ziyade olsa da ancak bu vazifeye sarf etmek lazımdır diye kanaatımız var. Ey hapis musibetinde benim yeni kardeşlerim! Sizler benim ile beraber gelen eski kardeşlerim gibi Risale-i Nur'u görmemişsiniz. Ben onları ve onlar gibi binler şakirtleri şahit göstererek derim ve ispat ederim ve ispat etmişim ki o büyük davayı %90'ına kazandıran ve 20 senede 20 bin adamı o davanın kazancının vesikası ve senedi ve beratı olan imanı tahkiki eline veren ve Kur'an hakimin mucize-i maneviyesinden neşet edip çıkan ve bu zamanın birinci bir dava vekili bulunan Risale-i Nur'dur. Bu 18 senedir benim düşmanlarım ve zındıklar ve maddiyunlar aleyhimde gayet gaddarane desiselerle hükümetin bazı erkanlarını ifal ederek bizi imha için bu defa gibi eskide dahi hapislere, zindanlara soktukları halde Risale-i Nur'un çelik kalasında 130 parça cihazatından ancak 2-3 parçasına ilişebilmişler. Demek avukat tutmak isteyen onu elde etse yeter. Hem korkmayınız. Risale-i Nur yasak olmaz. Hükümeti Cumhuriye'nin mebusları ve erkanlarının ellerinde mühim risaleleri 2-3'ü müstesna olarak serbest geziyorlardı. İnşallah bir zaman hapishaneleri tam bir ıslahhane yapmak için bahtiyar müdürler ve memurlar o nurları mahpuslara ekmek ve ilaç gibi tevzi edecekler.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.